TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, erkek futbol takımının sponsorluk anlaşmasının imza töreninde açıklamalarda bulundu. Başkan Özbek, Kerem Aktürkoğlu'nun açıklamalarıyla ilgili gelen soruya şöyle yanıt verdi. Biliyorsunuz transfer sezonu devam ediyor. Ayrılan oyuncular oluyor. Bu süreçte kaptanlıklarda da değişiklikler yapılabiliyor. Bu formayı giyen herkesin formanın değerini bilerek sahada sanki on bir tane kaptan varmış gibi hizmet etmek durumundadır. Takımın yapısı tam olarak bitmemiştir, transfer sezonunun sonuna kadar bir yapımız var. Tartışmalar da buradan çıkıyor. Kimse endişe etmesin, Galatasaraylılar hizmet edene sevgi dolu bakar. Bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Falanca iyi oynadı, filanca kötü oynadı demek yanlış. Muslera olsun, Abdülkerim olsun bizi şampiyon yapmış oyuncular. Her ikisi de bizim çok değerli oyuncumuz. Bu konuda eleştirilere fazla katılmıyorum. Rövanş maçımız var. Bu tip yorumlar yapmak yanlış. Elinizde bir bilgi varsa, elinizde bir belge varsa gelin bize söyleyin. Böyle bir şey varsa ilk harekete geçecek kişi benim ve Galatasaray camiasıdır. Soruyoruz, soruşturuyoruz, araştırıyoruz. Yok. Neden böyle bir şeyin parlatılmaya çalışıldığını anlamıyorum. Bunu söyleyenlerle de konuşuyorum. Bir belge var mı diyorum. Yok ben şuradan duydum, diyorlar. Elinizde ne belge varsa, ne bilgi varsa gelin benim kapım açık. Bana bildirin. Birisi sanki biliyormuş ve elinde belge varmış gibi söylüyor ve bana müracaat etmiyorsa o kişiyi müfteri olarak yaftalamak gerekiyor. Ben kulübün başkanıyım. Bileti kime nasıl sattığımızı bilen birisiyim. Galatasaraylıların yapması gereken şu: gelip bana anlatacak. O biletin hangi adresten hangi adrese gittiğini görüyoruz zaten. Artık bunun sonlanması lazım. Galatasaray'a kötülük ettiklerinin farkında olmalı insanlar. Abdurrahim Bey benim çok sevdiğim Galatasaraylı bir kardeşim. Birlikte de çalıştık. Devamlı Galatasaray'a destek olan birisi. Mevcut yönetim kurulumuz vardır. Abdurrahim Bey'le herkes çalışmak ister ama yönetimimiz bellidir. Abdurrahim Bey'in bizi desteklemesi çok doğal, beni ve yönetici arkadaşlarımı çok doğal, çünkü bizi tanıyor. Cimbom ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.